Anneler Günü ne zamandan beri kutlanıyor? Anneler Günü'nün kökenini anlatanlar, günün yaratıcısı olarak genellikle annesini kaybetmiş küçük bir kız çocuğundan bahsederler. Oysa gerçekte bu fikri hayata getiren Anna Jarvis, annesini 1905 yılında kaybettiğinde 41 yaşındaydı. Asıl mesleği öğretmenlik olan 1864 doğumlu Anna Jarvis, 1902 yılında babası ölünce annesiyle birlikte ABD'nin Philadelphia şehrinde yaşamaya ve çalışmaya başladı. 3 yıl sonra 9 Mayıs 1905'te annesini kaybetti. Annesiyle sürekli beraber yaşamasına rağmen onun ölümünün ardından hayattayken ona gerekli ilgiyi gösteremediğine inanıyor ve bunun vicdan azabını duyuyordu. 2 yıl sonra Mayıs ayının ikinci pazarında annesinin ölüm yıl dönümünde arkadaşlarını evine çağırdı. Bugünün Anneler Günü adıyla ülke çapında kutlanması fikrini ilk kez onlara açtı. Fikir büyük kabul gördü. Anneler bu durumdan memnun kaldı, babalar itiraz etmedi ve Amerika'nın önde gelen bir hazır giyim tüccarı da projeye finansal destek sağladı. İlk Anneler Günü, Jarvis'in annesinin 20 yıl boyunca haftalık dini dersler verdiği Grafton'daki bir kilisede 10 Mayıs 1908 tarihinde 407 çocuk ve annesinin katılımıyla kutlandı. Jarvis her anneye ve çocuğa annesinin en sevdiği çiçek olan karanfillerden birer tane verdi. O günden sonra temizliği, asaleti, şefkati ve sabrı temsil eden beyaz karanfil Amerika'da Anneler Günü'nün sembolü kabul edildi. Sıra Anneler Günü'nü milli bir gün olarak kabul ettirmeye gelmişti. Jarvis, tarihte tek bir kişi tarafından gerçekleştirilen en başarılı mektup yazma kampanyasını başlatarak gazete patronlarından, iş insanlarına, devlet adamlarından din görevlilerine kadar ulaşabildiği herkese fikrini iletti. Bu fikir o kadar çabuk benimsendi ki Senato onaylamadan çok önce birçok eyalet ve şehirde kutlamalar gayri resmi olarak başlamıştı bile. Sonunda 8 Mayıs 1914'te Senato'nun onayı ve Başkan Wilson'ın imzasıyla Mayıs ayının ikinci pazarı resmen Anneler Günü ilan edildi. Kitap özetleri ve ilginç bilgiler için lütfen Esinti Kitap YouTube kanalını ziyaret edin.